Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir. Süreç içerisindeki güncel duyuruları yakından takip ediyoruz ve gerekli noktalarda sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz ki Sağlık Bakanlığı'na 85 bin personel alımı gerçekleştirilecek. Süreç oldukça uzadı arkadaşlar. Yapılan açıklamaları sizlerle paylaşıyoruz. Bir önceki duyurumuzda biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanı onayında olduğunu sizlerle paylaşmıştık. Şu anda ise arkadaşlar tek bir adım kaldı. Umuyorum ki en kısa sürede duyuruyu sizlerle paylaşmış olacağım. Cumhurbaşkanı bir toplu açılış törenindeydi. Sağlık Bakanımız da orada yer almaktaydı. Sağlık Bakanımıza yöneltilen bir soru oldu. Atama olacak mı? 3 Kasım'da atamalar gerçekleştirilecek mi şeklinde. Fahrettin Koca'nın cevabı ise şu yönde oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın atamayı imzaladığını, personel alım ilanının ÖSYM'ye gönderilme aşamasında olduğunu bizlerle paylaştı. Sürecin sonuna geldiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Yakın bir süreçte ilanı sizlerle paylaşmış olacağım. Takiplerimizi Instagram sayfamız üzerinden gerçekleştiriyoruz. Bizleri oradan takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Çünkü tüm personel alım duyuruları Instagram sayfamız üzerinden, web sayfamız aracılığıyla sizlerle paylaşılmaktadır. Biliyorsunuz ki atama puanları oldukça önemli. 2022 lisans sonuçlarımız açıklandı. Süre zarfında yapılan atama puanlarını sizler için derledik arkadaşlar. Hemşirelik, ebelik, tıbbi sekreterlik ve birçok branşın en son alımlardaki taban puanlarını sizlerle paylaştım. Web sayfamızdan, Instagram sayfamız üzerinden bu alanlara ulaşabilirsiniz. Ulaşamadınız diyelim, yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Ben linkleri sizlerle paylaşmış olacağım. 2022 yılı içerisinde biliyorsunuz ki çok güzel alımlar gerçekleştirilecek. Bu alımlar 2023-2024'te de devam edecek. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, biliyorsunuz ki 2023 yılında Cumhurbaşkanlığı seçimi, 2004 yılında ise yerel seçimler gerçekleştirilecek. Seçimler bizler için bir avantaj arkadaşlar. Bu avantajı en güzel şekilde değerlendirerek almış olduğumuz puanlarla inşallah atanacağız. Bu süreçte bizler de elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Sadece videolarımızı beğenerek, ücretsiz bir şekilde sosyal medya hesaplarımızı takip ederek bu tür içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Instagram üzerinden tercih sürecinde birçok arkadaşımıza yardımcı oluyoruz. Yine de yardımcı olmaya devam edeceğiz. Umuyorum ki her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.